Arkadaşlar, Eymen'in babaannesi ve dedesindeyiz. Oy. Eymen bize komiklikler yapıyor. <laughs> Aa Eymen, bu yengeçin nasıl, göstersene bize.
Bakın.
<laughs> Salla böyle. Çok tatlıymış.
Ay, bozulur sallarsın.
Bozulur mu?
Sen burada yap.
Tamam, şimdi bunu göster.
Oradan dönüyor.
Aa, o ne? Onun adı ne? O hangi karakter?
Hulk.
Hulk mu?
Evet, bunlar Tayo aileleri.
Hulklar. Peki bunlar? Evet, Tayo ailesi.
Bak bu Tayo.
Mavi olan Tayo mu mavi?
Evet.
Kırmızı olan.
Bilmem.
İsimlerini bilmiyoruz ama.
Anne bunun ismini biz biliyoruz.
<clears throat>
Bunun ismini biliyoruz. Bu Tayo.
O zaman Tayo diyelim ve bunların ismini de öğrenelim. Tamam mı?
Hayır, istemiyorum.
Bakın burada mavi bir Tayo var. Burada kırmızı bir Tayo var.
Aa.
<laughs> Burada yeşil bir Tayo var. Burada da sarı bir Tayo var.
Evet.
Çok tatlılar. Peki bu ne?
Tüp kamyonu.
Tüp kamyonu. Kaç tane tüpün var arkada say?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 tane.
Evet.
Bana bir tane lazım, alabilir miyim?
Tabii. Şunu alabiliriz.
Şu çıkarabilir miyim? Bir tane tüpü. Aa. Ana. Ne kadar da sağlamlar. Şöyle de kalkıyor tüp arabası. Tüp kamyonu. Ama şuradaki tüpler çok sağlam. Hemen çıkaramadım.
Anne, ben çıkarabilirim. Ben güçlüyüm.
Aha.
Ah!
Gerçekten başardın.
Aslında bir tüp.
Tüpleri var böyle. Tatlı. Peki bu motorun Hulk'un motoru mu bu?
Evet.
Hulk şimdi nereye gidiyor? Ho, tam da ona göre. Nereye gidiyor Eymen?
Bir var. Hulk nereye gidiyor?
Hulk.
Parka gidiyor.
Binmeli çabuk Hulk, motora bin.
Ay.
Hulk yardım etmesi gerekiyor. Bak burada tüp kamyonu sıkışmış. Onu sadece Hulk kaldırabilir. Çünkü Hulk çok güçlü. Hadi koş Hulk'u getir oğlum. Motorunu atlasın gelsin.
Hayır. Aynı Hulk'un arabasına benziyor bak.
Aa evet, orada etiketler yapıştırmışsın. Sen mi yapıştırdın?
Yeşil. Evet.
Çok güzelmiş ama etiketlerin. Gelir misin Hulk? Şurada kaldı. Hulk gel. Bak bu kalkamıyor. Hı. Hulk. Teşekkür ederim Hulk'u getirdiğin için Ali Eymen. Ben Hulk'um. Dur bakalım, motorumu nereye götürüyorsun? Oğlum o benim motorum diyorum. Neden gülüyorsun? Oo, sen Hulk'u dövebileceğin Allah. <laughs> Takıldı Eymen.
Evet.
Hulk'lar güçlü. Ben Hulk'um Hulk. Ne kadar sinirli bir Hulk. Oy. Bakalım arkasındaki düğmesine basınca.
Sana toz atıyor.
Toz mu atıyorsun? <laughs> Burası ne kadar çok toz oldu. Ben de şu tayolara bineyim. Oo, Allah. Yani Eymen bu kadar güçlü ki şöyle kolunu alsın.
Dur anne. Ben koyarım da. Hayır öyle olmaz anne bak.
He. Tamam.
Şöyle olacak.
Otobüsleri taşıyabilir. Ha, oturacak mı? He, öyle tepesine. Yürü mü diyecek?
Şöyle. Heh, böyle.
Tamam.
Ben koşayım.
Ha.
Masaya.
Vay canına. Bakın bu da Eymen'in çok tatlı bir yengeci. Eymen bunu marketten aldı. Bunun içinden ne çıkmıştı Eymen? Şekerle.
Evet, şekerler ve yapışkanlar. Bak buraya yapıştırırken.
He, motorun üstündeki yapışkanlar bunun içinden çıkmış. Bir de şekerler mi çıktı içinden?
Evet, onları ben ağzıma attım ama yuttum onları.
Yedin mi?
Evet.
Seni gidi seni. Çok şeker yememeliyiz. Elleri bunlar. Aha tamam. Şimdi öbür elimi de çek. Uhu, çok komik bir oyuncak.
Kopardı.
Şimdi uzadı ellerim. Ha ha ha. Arkadaşlar biz Ali Eymen'le oynamaya devam ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.